Herkese merhaba. Bugün sizlerle sitelerin tarihine doğru kısa bir yolculuğa çıkacağız. Ama öncesinde neden site dendiğine bir bakalım. Site, ilk çağda bir ya da birkaç kentten oluşan ve kendi yasalarıyla yönetilen devletin ismi. Latince'de bulunduğu yer kent anlamına gelen situs kelimesinden geliyor. Fransızca'ya evrildiğinde ise belirli bir alana yayılan yerleşimi toplu konut yerleşkesini ifade ediyor. Günümüzde toplumlar günlük hayatlarında belirli amaçlarla oluşturulmuş konut topluluklarını tanımlamak için site kelimesini kullanıyor. Peki ilk siteler nasıl ortaya çıktı? Size bir dakika içinde anlatacağım. Hazır mısınız? on dokuzuncu yüzyılın sonlarındayız. Avrupa'da sanayi devrimiyle şehirleşme artıyor ve bu durum düzenli ve güvenli yaşam ihtiyacını doğuruyor. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda sanayici Cadbury kardeşler İngiltere'de Bournville köyünü inşa ediyor. üç yüz on üç kır evinden oluşan bu proje parkları, spor salonları ve sosyal tesisleriyle ilk modern sitelerden biri sayılıyor. bin dokuz yüz yirmilerden sonra Avrupa'da site sayısı hızla artıyor. Şimdiki durağımız İstanbul. bin dokuz yüzlerin başında İstanbul'da Avrupa tarzı apartmanlar ve konaklar var. Modern siteler ise Cumhuriyet dönemiyle başlıyor. bin dokuz yüz kırk altıda Emlak ve Kredi Bankası'nın faaliyetlerinin artması ile Türkiye'de ilk toplu konut projelerinden birinin yapımı için Levent semti seçiliyor. Ve bin dokuz yüz elli sekizde İmar ve İskan Bakanlığı'nın kurulmasıyla kooperatiflere ve bireysel projelere kredi desteği başlıyor. Böylece siteleşmeye teşvik artıyor. Yapımı bin dokuz yüz elli yedi yılında başlayan Ataköy konutları sosyal tesisleri ve yeşil alanlarıyla Türkiye'nin ilk modern sitelerinden biri oluyor. bin dokuz yüz seksen dörtte gecekondulaşmayı önlemek için TOKİ'nin kurulmasıyla siteleşme daha da hızlanıyor ve siteler modern yaşamın vazgeçilmezi oluyor. Bu arada belirtelim, Türkiye Cumhuriyeti'nde mevzuatta site tanımı yoktur. altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nda sitenin karşılığı toplu yapıdır. Siteye kentlerde belirli bir merkezden yönetilen, genellikle güvenliği sağlanmış toplu yerleşim merkezi diyebiliriz. Görüşmek üzere.